Günaydın herkese. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Salı gününden herkese günaydınlar. Evet, ben şu an dışarıdayım. Eşimle birlikte dışarıdayız. Bazı işlerimiz var, onları halledeceğiz. O nedenle erkenden çıktık. Oğlum hala evde uyuyor. Biz kahvaltı bile yapmadık yani, direkt çıktık evden. Şimdi o dışarıda. O gelene kadar ben de bu arada arabada video başlatayım istedim. Öyle bakalım, gün içinde tekrar görüşelim sizinle. Evet, biz şöyle indik. Çarşıdaki işlerimizi halledeceğiz şimdi de. Arabayı buraya park ettik. Burası pazar yeri değil miydi canım? Pazar yerinin oraya otopark yapmışlar. Ha, birden kafam karıştı benim. Böyle pazar yerine falan girdik, arkalara gittik. Dedim ki burası pazar yeri değil miydi? Neyse bakalım, şu işlerimizi bir halledelim. Şöyle girelim, önce bir şeyler yiyelim dedik eşimle, bakalım kahvaltı yapmamıştık çünkü. Sıcak mıcak ama dedik yani çorba içelim. Kahvaltıya gidecektik eşimle. Buranın çorbası çok güzel oluyormuş. Bir de bizim işimizin olduğu yere yakın bir yerde çorbacı vardı. Böyle kahvaltı yapabileceğimiz bir yer yoktu. O kadar vaktimiz de yok zaten rahat rahat oturacak. O yüzden şu çorbamızı içelim. İşimize kaldığımız yerden devam edelim bakalım.
Buyurun, sıcak sıcak buyurun.
Eşim beni bırakıp gitti evden. Onun işleri devam ediyor. Bizim birlikte olan işimizi biz hallettik sayılır. Şimdi eve geldiğinde aç değildi. Biliyorsunuz dışarıda çorba içtik. İşte bir şeyler atıştırdık falan. Ondan sonra eve geldi, dedi ki soğuk soğuk bir yoğurt yemem lazım. Biraz önce yoğurdu bozdu. Dün yapmıştım bunu, hatırlayanlar, bilenler biliyordur muhtemelen. O kadar güzel olmuş ki tadı. Eşim çok beğendi. Hatta bir tabak koydu kendine, yedi. Ondan sonra tekrar indi aşağıya, çarşıya. Onun işleri devam ediyor. Bazı işleri var. O bitiremedi. Benle olan kısmı bitti de eşimin işleri bitmedi. O nedenle o indi, tekrar dışarı çıktı. Şimdi eşim çok güzel yoğurt, işte çok tatlı olmuş, çok lezzetli olmuş falan deyince Batın da dedi ki oğlum, anne bana da koyar mısın bir kaşık?
Dedim ki bir kaşık mı? Sonra tadına baktırdım ona, şöyle kaşığın ucuyla koydum, tadına baktırdım ama gerçekten anne çok güzel olmuş, çok beğendim. Hemen bir kase koyar mısın bana dedi. Şimdi ona geldim ki bir kase yoğurt koyacağım ama gerçekten size de göstereyim istedim. Şöyle bakın kıvamı falan çok güzel olmuş maşallah. Nazar değmesin tabii yoğurtcuğuma da. Yani bazen tutturamaya da biliyorum tabii, her zaman aynı şey olmuyor. Bazen tutmaya da biliyor. Bazen iyi oluyor. O yüzden bugün de bence gayet güzel olmuş. Öyle. Şu oğluma yoğurdu götürürken ben de şu arada çayımı doldurayım. Tepsiye koyar, hepsini aynı anda götürürüm bakalım. Çayımı doldurayım. Aslında biz eşimle beraber şöyle güzel bir çay içelim balkonda sen dediğinden ondan sonra in dedim ama o yoğurttan sonra çay içmek istemediğini söyledi. Ondan sonra gitti. Bakalım. Hadi oğluma yoğurt, bana da çay. Afiyet olsun bakalım arkadaşlar. Biraz sonra tekrar görüşürüz. Evet, şöyle çamaşırlarımı da gelir gelmez aldım makineden. Çarşaflar falan vardı. Onları asacağım birazdan. Ama dediğim gibi önce çayımı içmem lazım. Ondan sonra paspasları attım makineye. Onları alınca. Oğlum da burada bir şeyler yemiş. Bak. <laughs> Temizlemeden bırakmış buraya ama neyse temizlerim şimdi ben. Önce şu çayımı içeyim de. Hadi bakalım, bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeğimizi yedik. Şimdi makineden bulaşıkları çıkartacağım. Daha sonra buradakileri de makineye yerleştireyim. Tencereleri <laughs> falan boşaltmam gerekiyor. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. Tekrar geliyorum.
Şimdi yemek yedik. Mutfağımı toparladım çok şükür. Makineye bulaşıklarımı falan da koydum. Nazlı'yla Elif'le konuştuk. Aslında önce Elif'le karar vermiştik. Sonra da Nazlı aradı beni. Dedi ki Pervin ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? <laughs> Bu akşam bir yere gitmiyor muyuz? Gezelim, bir yerlere gidelim falan deyince dedim biz zaten Elif'le konuştuk. Karar verdik Nazlı. Hadi sen de hazırlan. Sen de gel dedik onlara. Ondan sonra karar verdik. Birlikte beraber çıkacağız. Ben de şimdi oğluma karpuz kestim. Hani meyvesini de yesin. Evde o gelmiyor zaten. Poyraz da gelmeyecekmiş. Biz sadece kız kıza bu akşam çıkacağız. Eşim de Özsüt'e gidecek bu akşam arkadaşıyla beraber. Özsüt'te oturacaklarmış. Onlar da dedim ki isabet oldu. Öyle bakalım. Şimdi ben hemen karpuzunu vereyim oğlumun. Ondan sonra üstümü giyineyim. Çıkacağız bakalım. Evet, biz geldik şimdi şöyle Ora Kafe'ye. Elif girdi bile içeri. Ben de gidiyorum bakalım. Var mı kız bir şey? Yok yok. <laughs> Hay Allah. Gel sen öne geç gel. Geç. <laughs> Arkadan gelir melir.
Şu an telefon aldım bak.
Bahçeye.
Çok kalabalık.
Böyle iyi mi tatlım? Böyle sanki daha iyi gibi değil mi?
Hı, yani bulabileceğimiz en iyi masayı.
Hı. Aynen. Evet arkadaşlar biz Ora Kafe'den kalktık. Şöyle Lemariz'e geldik. Orada çok kedi vardı değil mi Elif? <laughs> Neyse. Böyle burada oturacağız bakın. Burada yenilemişler. Bizim en son geldiğimizde burası çok farklıydı. Keşke gündüz olsa daha güzel görünürdü ama gayet de güzel görünüyor yine de. Öyle oturalım bakalım. Nereye getirdin nereye?
Luna Park manzaralı.
Heh. <laughs> Şimdi de parka geçiyormuşuz buradan. Arabalara biniyormuşuz. Evet arkadaşlar biz böyle oturuyoruz. Sakin sakin güzel güzel uslu uslu otururken bunlar <laughs> tutturdular. Neydi?
Açlar.
Neydi kız, ne yemek istiyordunuz?
Tantuni. Tantuni.
Tantuni. Ne yaptıysam unutturamadım ama tantuni yemeye gideceğiz diye tutturdular.
Ne yapalım? Diyete gireceğiz yakında. Kış geliyor.
Dedi.
Yani.
<laughs> Öyle bakalım, gidersek biraz sonra gideceğiz. Ama ben yemeyeceğim herhalde.
Kesin. Göreceğiz seni orada.
Değil mi? <laughs> Hadi bakalım, bir çay daha içip böyle mi gitsek?
Yok, ben çay içmeyeceğim daha.
İçmeyeceğim.
İçmiyorum. Ben içmeyeceğim.
Tantuni yiyeceksin illa. Tamam. İyi hadi. Neyse bakalım. Kalkarız biz de şimdi öyleyse. Mekan mekan geziyoruz nasılsa bu akşam.
Ha, eseceğiz.
<laughs> Geceleri akacağız falan. <laughs> Biz kalktık. Tantuni yemeye gidiyoruz. Bakayım ben irademe sahip olabilirsem yemeyeceğim. Bunlar gidiyorlar. <laughs> Vazgeçiremedim ayol. Tantuni tantuni diye diye geldik bakalım. Vallahi hayır diyebilecek miyim bilemiyorum. Gidelim bakalım. Geldi. <laughs> Gelmekte olan.
Beklenen.
<laughs> Beklenen geldi.
Et tantuni dürüm.
Evet, Nazlı ile ikimizinki geldi. Elifçim de bekliyor. Bakalım 12'de gelir şimdi. Yemeyecektim değil mi ben?
No.
Evet. Dedik ama.
Yemeyeceğim diyenden
Ne oldu?
<laughs> Gıyabında.
Ne oldu?
Sağ
<laughs> Gıyabımda.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Evet, Elif'inki de geldi. Hadi afiyet olsun bakalım.
Ay. Ay doyar mıyız biz?
Yok artık Elif. <laughs> Buradan da başka bir yere.
Biz yemedik diyoruz ya. Sen ne yemek yemişsin? 2 dilim kek yemişsin.
Vallahi yedim.
Ha işte biz yemedik yani.
Yedim. Ha, ondan.
Sulu kekimiz yoktu bizim.
Herkese iyi geceler arkadaşlar. Evet, biz eve geldik. Çok şükür. Güzel bir akşam geçirdik yine Nazlı'yla Elif'le güzel bir akşamdı. Ne yaptık? Çay içeriz, kahve içeriz diye gittik. Ama meğer onlar açmış. Biz yemek yemiştik, akşam yemeği yemiştik biliyorsunuz, size de paylaştım ya zaten. Yemekten sonra gittik ama biz zaten çay kahve diye konuştuk onlarla. Meğer o ikisi de açmışlar. <laughs> Tantuni yemeye gitmek istediler. Tabii ben durabilir miyim? Duramadım haliyle. Ben de tantuni yedim ama nefes alamıyorum gerçekten ben. Çünkü bugün dışarıda çok yorulmuştuk. Eve gelince de yemek yedik, çay içtik. Kek de yemiştim zaten. Ondan sonra bayağı bir yediklerimi tam hazmedemeden de dışarı çıktık neredeyse. Ama yani o yediğim beni çok rahatsız etti. Ama dayanamadım tabii ki, yedim. Öyle işte yani yedik, içtik, sohbet ettik, muhabbet ettik. Önce Oro Kafe'ye gittik biz biliyorsunuz. Oro Kafe'den sonra işte orada duramadık çok fazla.
Lemariz'e gittik. İşte Lemariz'de biraz oturduk, çay falan içtik, sohbet ettik derken oradan da tantuniciye <laughs> geçtik bu akşam. Aslında ben bekliyordum bir tatlı matlı yeriz, bir yerlere de gideriz diye, artık bunlar bu hızla durmazlar diye düşündüm ama olmadı. İstemediler. <laughs> Allah'tan istemediler yani. Öyle yine de çok güzel bir akşamdı. Sohbet ettik, muhabbet ettik. Anlatacaklarımız birbirimize bayağı birikmiş. Onlardan konuştuk, ettik derken saati yaptık 10.30. Anca evlere dağıldık işte. Ben Nazlı'yı bıraktım. Dönüşte de Elif'i bıraktım. Şu anda da evime geldim. Kapanış için de sizin evinize geldim. Öyle arkadaşlar. Gerçekten yoruldum. Uykum gelmiş baya baya. Dedim ki kapanışımı yapayım. Ben gözlerimi görüyorum da sanki böyle uykudan uyanmış gibiyim. Uykusuzluktan bu halde ama bir de geç yattım ben. İki gece çok üst üste geç yattığım için de uykum bu akşam çok erken geldi aslında. Ama hemen şimdi gidip yatacağım yerime. Çünkü dinlenmem lazım. Gözlerim kendiliğinden kapanıyor artık. Öyle. Dediğim gibi inşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu böyle karışık hem evde hem sokakta bir video oldu. İnşallah yarınki videoda tekrardan buluşmak nasip olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Öpüyorum hanımlar.